Çek, çek.
on altıya bir. üç, iki, bir, kayıtta.
Pardon kardeşim.
Abi dizi çekimi. Dizi çekimi. Abi çok iyiyim ya.
Eyvallah abi, sağ ol, sağ ol.
Kamera.
İşte. Eğer ağa olacaksan...
İyi misin abi?
<laughs> Son saniye ya. Zaten tut, tutum.
Sen ne yaptın bana benim yakınımda? Öner. Buyurun hazır.
Oyun pozisyonunda görelim lütfen.
Toplar, şişe toplar, mahallenin mensuplarından.
Evet, pardon, hemen bir daha.
Tamam mı lan? Tamam. Ben de buradan bir adım atarsam yedi sülalemi kainat siksin. Demeyecektim. Küfür et demiş kadar oldun.
Ben başladım.
Gülmeyin lan.
Hoppa!
İlla billahi aliyyül azim ya.
Normale dönmesi sağlanmalı.
Oğlum durun lan.
Yamaç. Ha. Hayırdır oğlum, Medet'i almışsınız.
Ha.
Nerede?
Burada.
Ver.
Vermiyorum.
Beşe bir. E, Tolga abi otuz beş taktım abi.
Evet. Dörde bir.
Oğlum sen zaten niye buradasın?
Ne bu? Ne oldu?
Üç, iki, bir, kayıt.
Dur lan dur bir <laughs> diye gülüyorum.
Panikim. Tamam o zaman.
Siz de ayrı siz kayıtla beraber ekmek.
Abi affedersin.
Vallahi bay bay.
Çok uzak kaldım.
Sıkıntı varsa sıkıntı yok.
İki sezonun lafı nasıl söyleyemezsin ya?
Pardon, bir polis geçiyor.
Hani çukura polis girmezdi.
Aa, geldi benimki. Yarrağı yediniz. Çok iyi oynadım. Hiç kimseye de laf ettim.
Ne oldu bana? Böyle bir anda.
Ne bileyim, boş ver ya.
Açın lan. Selim abi. Ya gülmeyi kurban olayım.
Kardeşimiz mevzunun tam ortasında çılgın, çılgınlar gibi mi?
Pardon, burada diyecektim.
Zevzeklik yani.
İyi oldu söylediğim. Çok önce mi söylemem lazım?
Atmayacak mıydı seni? Bırakamadı.
Aleykümselam.
Abim aç mısın?
Medet demli ver.
Demli sike.
Oğlum ben kendi adamımı vurdum yanlışlıkla ya.
Yok yok. Sen iyi düşünmüşsün.
Yala yala.
Beni Çeto durdurdu.
Dur dur dur. Dur dur dur. Dur ya. Düğünlere gidiyoruz. Halay ekibiyiz biz. Ne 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 dış dış.
Kemal Mekke Salim, Ahmet Zülfü Ecevit, Keçi Ali. Bir tane daha vardı be. Ferdi. Bir daha alıyorum.
Öner Erkan'ı beklerken sizlere biraz kendimden bahsetmek istiyorum. Ben Necip Memili, orada yutkundum. Çukur dizisine ilk girdiğim gün işte bu ar... Abi! Gel böyle, gel böyle, gel böyle. Oha! Ne oldu lan?
Osurdun mu acaba?
Ne diyordum acaba?
Ne çektim ben Salih? Sürekli bu Mercedes'in içinde bir o tarafa bir bu tarafa. Seni yordular ha yordular.
Vay Özgür abi.
İyi akşamlar yeniden.
Oo, Korece konuşma.
On çevir.
O yüzden böyle olaylara dışarıdan bakıp mantıklı düşününce şunu söyleyebiliyorum ki bu adamlar bizi siker. Sikip sikip çoğaltırlar. Yetmez liraya.
Ya tamam be oğlum tamam, bir ağzını bozma, bir temiz konuş. Allah Allah.
Selim koş. Ah, ah hey, ah nasıl açıldı bu ya?
Hoş geldiniz.
Kendimiz ayakta zor duruyoruz.
O kadar da değil abi.
Çukur diye bir dizi.
İkiye bir.
Bire bir.
Beşe bir.
Bire bir.
Altıya bir.
Çaktım.
Çak prensesim. Kulağımdan geçti.
Nasıl? Kralı bu mizanseni çıkarabilir miydi yoksa?
Oğlum gerçek cam lan. Oğlum yüzümüz yüzümüz.
İlk defa mı patlayacak?
Ee?
Kayıttayız şu an. Korkuyorsun değil mi?
Çok korkuyorum. Bırak beni bırak.
İnmeyelim gel gel. İnmeyelim.
Tamam Yamaç inmeyelim.
Ya yapma ama bak bir öğretmenim ya. Hep güldürüyor beni.
Önce gaz mıydı ya?
Ya aman Medet ya bize dış plan çıkartma.
Estağfurullah.
Bana Aras dublaj yaptı.
Oh! Barrett M seksen iki özelliklerini say.
Ee, etki menzili bin sekiz yüz metre, elli kalibre M sekiz için iki bin... Okuyamadım.
Tek plan mı sahne?
Aras biraz geri gel istersen, şurası çukur, oradan çıkabilir miyiz?
Abi sen çukurdan çıkarsın ama çukur senden çıkmaz.
İşte bu! Ben emmiyi orada tek başına bir başına bırakmam.
Tamam bir başına.
<laughs> Oğlum alırlarsa alsınlar, ben emmiyi orada tek başına. <laughs> Niye seni aramıyorlar?
Acaba Çağatay onu öldüğü bildiği için. <laughs> Acaba Çağatay onu... <laughs> Çağatay onu öldü biliyor ve sadece...
Ay aman emmi ne soracaklar sabaha kadar. Ay aman emmi.
Ne, ne oldu peki, ne sordular?
Ama...
Ya!
Oh. Tek başına çıkar karşına.
Evet, çıktı.
Burada bizim anlatmak istediğimiz aslında objenin...
Ay aman ne yapacağız emmi, sabaha kadar sorup durdular. Emmi nerede Selim? Ama, <laughs> ama hiç bahsetmedim senin nerede olduğundan.
Buyurun Aras Bey.
Vurduk. Güzel vurduk.
İşte bir tane var, ikimiz de kapışıyoruz.
Tabii, bir tane.
Oldu be. Ha? Oo.
Birinci gün.
Yeni sezona hayırlı olsun.
Hadi abi gir artık. Sana kalsın hadi.
C E
Hazırsak sayıyorum.
C E.
Ulan ne oldu lan? Ben ne güzel oynuyordum ya. Lan çok güzel.
Günlerdir nefes almadan beni dinlemen... Ya neydi lan laf?
Hayır aslansın.
Aman be abi, sikseler de olur. Senden kıymetli mi ya?
Hemen. Hazır.
Kahve, çat!
Çatı niye verdim ben?
Ee, Muhittin abi.
Evet. Kapı açılmıyor. Yardımcı olabilir misin? Çok özür dilerim. Sürme, sürme. Dur, sür, sür.
Yamaç Beyciğim. Hocam yapamıyorum.
Gel lan. Gel hadi. Ne yapıyorsun? Kesin ilaç koydu içine ha.
Kayıtta şu an.
Amca.
Ne oluyor lan?
Yüz yapalım dediler.
Yüzünü.
Oyut!
Oyut mu?
Oyut!
Sizin kadar orası çocuğu ya.
Evet işte bu. Çak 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 yapıştır.
Abiler. Bum.
Yapma. Manyak çocuk.
Azer. Bir dakika. Dur dur.
Sen ne yaptığını sanıyorsun ya?
Yamaç.
Bu dizi tutar. Yedinci sezon.
Sezon finali kamera arkası için yaptım. <laughs> Aa, bunu siz mi söylüyorsunuz Cumali Beyciğim?
Allah Allah Aras Beyciğim.
Pardon.
Altıya bir.
Üçe bir. On altıya bir.
Evet, hazırız.
Biz hiç hazır değiliz.
<laughs> Klaket kalmadı bize kadar var böyle. Eminim elinden geleni yapıyor. En çok o seviyor, en çok o korumak istiyor biliyorum. Aa kuşlar mı gitti?
Gelsene. Sen değil lan.
Abi kurtarmıyor, ne kurtarmıyor? Bundan sonra senin adın Böcek. Ahan da bu. Ahan da bu. Hocam çok gerildim pardon ya.
Abi, abi ya dedenin bastonu mu zannediyorsun? Silahını sikerim seni, bana bak lan. Bak.
İki, bir,
Oğlum yapma lan. Düştün mü bayağı?
Düştü bayağı tabii.
Aaaa, buna koyayım ama ya.
Arkadaki kalktı. Geçirdi. Zınk soktu. Evet.
Diyarbakır güzel dağlar, hanım eylorken, sonra buz gibi çağlar, gelen eylorken, Ali Paşa Mahallesi'nde hanım eylorken, oynar bütün güzel kızlar, gelen eylorken, lorke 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 lorke.
Dört sene oldu ya. Dört, dört.
Aytaç'la ilişkimiz dört sene oldu. Zaman aşımlarıyla beraber on iki sene.
Nikahtan çıkanlar önce oraya bakar, birisi börek sever, ölüsü mezar kokar.
Abi, <laughs> abi özür dilerim.
Gelsin, oturalım bir konuşalım ortak. Gel, gel. Gelsin, gelsin, oturalım bir konuşalım. Gel, gel, gel. Neydi lan ya?
Mücahit Bey, Cumali Bey.
Hata yok be. Sıfır hata. Neredesin lan sen? Bir saattir arıyorum seni.
Senin anan evladını ben yeter lan!
Şöyle şurada kesme de şöyle geçirirsen yani daha büyük.
Yani. Sizi sayıyla verdiler lan! Çıkma abi. Gökhan abi geldim Gökhan abi.
Bugün yedi Nisan Çarşamba son altı bölüme girdi Çukur ekibi. Ölenler oldu. Bu yolda ölenler oldu. Yok anne ben. Allah rahmet eylesin.
Hoş geldiniz.
Benim telefonum değil bu, rol telefonu. Karaca arıyor beni. Karaca, Karaca arıyor.
İki bir kayıtta. Tamam. Neydi?
Kanka evet.
Anne çok güzel. O ne oldu ya?
İnşallah Covid çıkmazsın bugünkü test.
Niye geldin buraya?
Çok güzel.
Oh no, oh no, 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 no.
O kadın bu evden gidecek.
Ya sen de bağırma gözünü seveyim.
Karışma sen!
Tamam bir şey demedik ya. Ya sıçacağım. Nasıl yapacağım?
Şunları çeken hareketlere bakar mısın koca insanlar? Dön dön dön. Uzatlarız lan be.
Gördüm tabii ki. Kabak gibi gördüm hem de.
Abi maskeni çıkar ya da git. altmış sekiz plan iki take bir. Allah'ım ya, ya siz hiç pazara gitmiyor musunuz? Yemin ediyorum hayatımda böyle bir şey görmedim.
Organik organik. Tereyağı hayatın güzelliği.
Buradan çıkar mı? Çok güzel.
Kahvaltını bölmüş gibi olacağım ama.
Hayırdır?
Açamıyorum. Evet, kapıyı açamadığım için Çukur bugün burada veda ediyor.
Sevdik de katlandık, inan her bokuna. Hepimiz öleceğiz de gömün beni çukura.
Sen burada girdin.